Komşu köyün delisi.
Komşular, komşular, bunu komşular. Komşular, konuşmuşlar, konuşmakta kalmayın. Komşulara koşmuşlar. Hadi bakayım.
İçimizden birisi.
Komşu komşuya muhtaç. Komşu külüne muhtaç. Komşu köyün kuzusu. Komşu koyuna muhtaç.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Komşu köyün delisi.
Komşular, burası komşu köy. Sizin köye en yakın köy.
İçimizden birisi.
Yani sizin köye komşu, sizin köyümüze benzeyen mesafesi yakınca gölveri hemen bakınca. Gel başımıza. Gel başımız ne demek? Burnumuzun dibinde. Basınca düğmeye televizyon makinesinde karşımızdaki komşu köy burası.
Komşu köyün delisi. Komşu komşuya muhtaç, komşu gülüne muhtaç, komşu komşuya muhtaç, komşu gülüne muhtaç, komşu köyün akıllısı bizim deliye muhtaç, komşu köyün akıllısı bizim deliye muhtaç.
Hey hey de hey!
Komşu köyün delisi.
Ne kadar deli ya da ne kadar akıllı.
İçimizden birisi.
Kim deli kim akıllı? Baklavaya bile bir tutam tuz koymuyorsunuz mu?
Leylek, çökelek, dikelek, melek, ebelek, gübelek. Leylek, ebelek, gübelek, melek. Gelsin golcük kliba. Dayı başlık. Merhaba oğlum, merhaba.
Hayırlı sabahlar.
Merhabalar. Sana de hayırlı sabahlar. <laughs> Hoş geldin İcap dayı. Sabahın kış mı dedik?
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun millet.
Olsun. Sana de.
Nişliyor lan?
Yavaş belki kulağım şişirdin gali.
Bak şöyle yapacak bak. Mini mono mini mono mono mini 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 mini. Hadi bakayım, hadi bakayım.
İyi ki bir gıdık vermişler sana.
Hadi bir çay ver bakayım.
Sen gel bakayım şöyle. Sen geçenlerde anonsuna deyiverdin bakayım. Köyümüzün halkı anlamamış da.
Duydular mı muhtar dediklerimi?
Bir şansım var, inanmazsan bir tek ben duydum.
Ama muhtar duymazsın.
O senin performansına bağlı.
Performans ne lan?
Al bakayım şunu. Dünden kalan bardakları bir toplayı da çalkalayıver bakayım. Hadi bakayım.
Ya ne toplayacaksın şimdi bardakları?
Hadi. Konuşma. Muhtar da zaten birazdan gelir.
Tamam tamam toplayacaksın toplayacaksın tamam. Üç kağıtçı seni.
Ulan bu bardaklarda biri bir yerde kaçtılar bir yerde. Ne biçim iş bu ya?
Ne bu ya aman be.
Geç bakayım, geç bakayım hadi. Geç bakayım. Hayrola ya Recep dayı, erkencisin. Heyetten niye ağrısın sen bakayım?
Benim heyet dağılalı 20 yıl oldu Kadir. 20 yıl.
Yalnızlık zor be Recep dayı. Vallahi ben çok üzülüyorum senin bu haline.
Üzülüyorsun da niye beni vermiyorsun beni? He?
Olsa vermem mi? Ben anamı doğru kene ölüvermiş. Anam da beni doğru kene ölüverdi. Ben öksüz büyüdüm ya la.
Sen ağlamayı bırak da
Kapat sen bu bardakları.
İla yıkıyoruz ya işte Allah Allah.
Anacığım. Konuşamayacağım.
Ben muhtar olacağım gari. Ben muhtar olacağım.
Tahir. Hayırdır inşallah. Bu sabah pek keyiflisin gari.
Hayır ki ne hayır baba. Bir planım var. Muhtarı kendi silahıyla vuracağım.
Bu zekayla mı kendi silahı vuracağım muhtarı? Duy da inanma.
Yani böyle diye diye beni pasif agresif edeceksin baba ya. Şöyle deyin bir el atsan da ben de hiperaktif oluversem.
Ne dedim ne dedim?
Hiperaktif, hiperaktif.
Ahlaksız. Utanmıyorum değil mi? Hemen kendi şeye bak şunun.
Ya!
Ya baba sen ona bakma ya.
Hiperaktif olacak.
Ya böyle benim şahsımın kendime güveni kalmıyor, itikadı kalmıyor ya.
Sen babanı bilmiyor musun? Hayır. Bak dikkate alma maazallah obsesif olacak.
He?
Sen de bakayım bana bu telaş niye?
Şimdi bak. Yok demeyeceksin sen karıların yanında yumurtayı vermiş bunu.
Aşk olsun Tahir.
Aman muhtar, o Servinaz'ın kaprisini bir görüvereceydin. Anama taktı hindi de.
Boş ver gari. Onların hepsi obsesif.
Maazallah. O Tahir bir muhtar oluverse var ya, Servinaz hepimiz oturuyor olacak he.
Tövbe tövbe.
Selvinaz, sen komşu köyden mi şair Hıdır'ı bilin mi? Onun içine cin girivermiş kız. 5 yıldır garibim tek bir mani diyemiyor. Komşu köy komple bunalımda. Yetiş Tahir Ağa diyorlar. Yetiş imdat kurtarırsan bizi anca sen kurtarırsın diyorlar. Ben de diyorum bizim deliyi alayım. Muhtardan habersiz komşu köye götürün bu Hıdır'ın içindeki cini çıkarttırıverin.
Tahir.
Ya.
Senin kutunun bu köyde biliyorsun değil mi?
Ya.
He? Niye komşu köyün sorunlarıyla ilgileniyorsun kendi köyün dururken?
Dünya globalleşiyor, senin hiçbir şeyden haberin yok. Kravatı getir.
Ne alakası var?
Ne alakası? Olmalı. Çok alakası var. Bu siyasi strateji. Rakibin moralini bozacak. Ya bu muhtar, bu deli geldi geleli 5 dakika yanından ayrılmıyor. Selvinaz, geçen gün muhtarı bizim delinin yatağında yakaladım.
Abav!
Neyse Hatice, ben kalkam gali, bu deli beni bekler.
Ama muhtar deli deli deli. Ya bu deli yüzünden de siyasi propagandalarına iyice ara verdin ha.
Bakın.
Bu gidişle Allah muhafaza Tahir bir öne geçerse.
Tövbe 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 de ya, tövbe de ya.
Göreceksin ha.
Bu Tahir, sen bunu boş ver. Destekli destek zaten. Bak ne demişler? Atma altini Debreli Hasan, dağlar inlesin. Hop de ya.
Hop de, kamuoyu araştırması öyle demiyor ama. Debreli Hasan ne haber?
Kamuoyu araştırması ne diyor?
Bilmen gali ne diyor.
Ben gidem öyleyse.
Hadi güle güle.
Cilt bakımı yapan mı? Siyah noktalarım var.
İstemiyorum.
Kolonya dökem.
Yakıyor.
Krem sürem o zaman.
Dokiliyor.
Tütün kolonyası.
İstemiyorum.
Altın Şabe, losyon yoğun bakım serisi.
Git lan işine. Manyak mısın sen? İstemiyorum.
Hadi şunu, acele et. Hadi komşu köye cin çıkarmaya gideceğiz. Hadi yavrum.
İyi de ben cinden minden anlamam ki.
Yavrum halden anla yeter ya. Halden anla yeter. Hadi muhtar gelecek. Şimdi damlar hadi yavrum.
E tamam, muhtar da gelsin birlikte kovalım cinleri.
Bak eşini yapar. Topla lütfen ne yok. Hadi bak lütfen. Hadi topla pantolonu topla. Gel pantolonu.
Düşecek pantolonum.
Aa, Tahir! Aa, Dilamdi! Neye böyle bayram gibi giyinmişsiniz?
Komşu köy. Komşu köy. Aşı olmaya gidiyoruz. Aşı olacağız aşı.
Atma Tahir! Din karşıyız. Ben biliyorum. Sen Dilamdi'yi kaçırmıyorsun.
Bak Şetkerim. Sen beni de delam diye görmedin şimdi. Hadi.
Ha, ulu, ulu.
Al şunu.
Muttah be var mı tay?
Al hadi.
8 tane eşek! Bık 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 bık. Tay, Dilamdi'yi kaçırmıyor.
Lan oğlum kaçsın neredeyiz?
Yaptım, açtım, öldüm, bu mu tay?
Vurduğum oğlum, oğlan elimi kemiğimi kuruttun lan. Hiçbir şey kalmadı. Al, al, al. Gel lan.
Ya, bağırma hayatım. Bak, diksiyon dersi alacaksın, söz mü? Ver bakayım.
Sen ne dedin?
Ne ya? Diksiyon? O direksiyon abide oluyor.
Alacağım.
Ay, acen değil, alacaksın.
Alacağım. Alacağım.